Yazgınızı kimin belirlediğini düşünüyorsunuz? Çoğunluk, herkesi yönlendiren ve olayların meydana gelmesine sebep olan yüce bir varlığa inanır. Böylece yaşamlarının sorumluluğunu sırtlarından atmış olurlar. Oysa yazgınızı siz yaratıyorsunuz. Şu anda düşünüp hissedebildiğinize göre yaşamınızın her anını yaratan sizsiniz. Şimdi yarattığınız düş yarının gerçekliğini hazırlıyor. Bir an ya da bin yıl önce ne yapmış olursan ol, karşılığını ödemek zorunda değilsin. Hiçbir zamanda olmadın. Çünkü onu yaparak anlayış kazandın ve amaçlı bir yarar sağladın. Geçmiş bitti sevgili varlık. O artık yok. Geçmiş senin içinde sadece olgunluk olarak yaşıyor. Bu yüzden şu anda tüm geçmiş yaşamlarından daha büyüksün. Sen şimdinin ürünüsün. Hayatını şimdi de yaşıyorsun. Geleceğin şimdi de yaratılıyor. Önemli olan tek şey şimdidir. Geçmiş ve gelecek değil. Çünkü Tanrı'nın yaşadığı yer orasıdır. Bu dünyaya ne olduğunu bile anımsayamadığın şeylerin kefaretini ödemek için ya da yapman gereken şeyleri yapmak için geri gelmedin. Buraya kendini maddede evrimleştirmek ve bu deneyimlerinden kazanacağın duygularla kendini tamamlamak için geldin. Dünyadaki deneyimlerinden zengin bir duygu birikimi kazandığın zaman buraya yeniden dönme gereksinimi ya da arzusu duymayacaksın. Dünyada işinin bittiğine başkası değil, yalnızca sen karar verebilirsin. Sıkılmak, bir deneyimden öğrenmeniz gereken her şeyi öğrendiğinizi, artık başka bir serüvene başlama zamanının geldiğini gösteren bir sinyaldir. Hiçbir yasaya, hiçbir öğretiye ya da hiçbir varlığa hesap vermek zorunda değilsin. Önemli olan en sonunda kazandığın duygulardır sadece. Yasasız ol sevgili varlık. Bu kayıtsız ve pervasız olmak değildir. Bu cellatın boynundaki ipi çıkarıp soluk almana izin vermesi demektir. Kendini yasalardan, dogmalardan ve sınırlı inançlardan kurtardığın zaman Tanrı özgürlüğüne ve sınırsızlığına izin vermiş olursun. Bu dünyada yaşama amacınız nedir? İnsanların çoğu belirli bir işe ya da etikete sahip olmayı amaçlayacak şekilde yetiştirilir. Bu amaca ulaşmaları için aileleri ve toplum tarafından dikkatle izlenir. Bu ne kadar acı bir durumdur. Bir de insanlığı kurtarmak için büyük bir kurtarıcı ya da öğretmen olarak gönderildiklerini sananlar var. Bu çok asil bir duygudur. Bazıları da çok dikkatle çizilmiş, meşakkatli ve kutsal bir yoldan Tanrı'ya ulaşacaklarını zannederler. Bu da çok sıkıcıdır. Bu dünyaya hiç kimse bir amaçla gelmez. Tanrı tek bir şey dışında size ya da herhangi birine hayatın nasıl olması gerektiği konusunda bir direktif vermemiştir. Sizden tek bir isteği var. Olmanın doğruluğuna erişmeniz, haz dolu olmanızdır. Haz sizin için ne anlama geliyorsa. Çünkü değerli ve yüce özünüzde ne kadar mutlu ve haz doluysanız Tanrı'ya da o kadar yakın, hayatla uyum içindesiniz demektir. Tanrı'nın tek arzusu mutlu ve neşe dolu olmanızdır. Hayattaki en büyük başarı budur.
Peki haz nedir? Haz engelsiz hareket özgürlüğüdür, yargısız ifade etme özgürlüğüdür, korku ve suçluluk duymaksızın var olma özgürlüğüdür. Haz, hayatı kendi yaşam felsefenize göre yarattığınızı bilmektir. İçinizden geldiği gibi davranma özgürlüğüdür. İşte haz budur. Haz neden en büyük var olma halidir? Çünkü kendinizi mutlu hissettiğiniz zaman Tanrı'yla uyum içindesiniz demektir. Bu uyumda kıskançlığa, kızgınlığa, acımaya, nefrete ya da savaşa yer yoktur. Mutlu ve haz dolu olduğunuz zaman insanlardan nefret etmek, onları suçlamak, onlara zarar vermek zordur. Mutlu ve haz dolu olduğunuz zaman her şeyde Tanrı'yı görür ve her şeyi seversiniz. Herkes dünyaya burada yaşamak ve kendini ifade etmek istediği için gelir. Herhangi bir yazgıyı yaşamak için burada değilsiniz. Yaşamak ve yaşamınızın her anında yaratıcı özünüzün, ruhunuzun dürtülerini izlemek için buradasınız. Bu yaratıcılık her şeyi mümkün kılar. Dünyanızda en çok aydınlanmış varlıklardan bazılarının niçin avarece yaşadıklarını biliyor musunuz? Çünkü onlar anda yaşıyorlar. Sadece yaşamak ve bir sonraki yere gitmek için gereken şeyi yapıyorlar. Böylece insan ruhunun çok yönlü anlayış ve bilgisini kazanıyorlar. Bu hayat bir hapishane olarak yaratılmadı. Burası birçok serüveni ve perde aralarıyla renkli bir yaratıcılığın ifade edildiği bir sahnedir. Size mutluluğu getirmesi için yaratılmıştır. Yalnızca toplum tarafından kabul edilmek kaygısıyla yaşayıp kendini toplumsal bilinçle sınırlayan kişiler ölüm anında büyük bir pişmanlık duyar. Keşke bunu yapmasaydım, keşke şunu yapsaydım gibi. Tüm bu keşkeler onları bu keşkeleri gerçekleştirmek için dünyaya geri döndürecektir. Ta ki tüm keşkeleri deneyimleyip geri gelmek için bir nedenleri kalmayıncaya denk. Varoluşunuz için bir neden arıyorsanız bırakın bu sonsuza kadar sizinle kalacak bir neden olsun. O neden kendini sevmektir. Şu ya da bu amaç gerçekleşerek yerini başka bir amaca bırakırken kendinize duyduğunuz sevgi ve saygı da sonsuza dek yaşayacaktır. Yazgı düşüncesini bırakıp anda yaşamayı öğrendiğiniz zaman daha önce hiç tatmadığınız büyük bir mutluluğu ve özgürlüğü tadacaksınız. Bir zamanlar insan nereden geldiğini biliyordu. Tanrı'yı kendinden ayrı bir şey olarak değil, kendine yücelik ve sonsuzluk veren hayat gücü olarak tanıyordu. Tanrı insan bu dünyadaki ilk yaşam deneyiminde Tanrı olduğunu unutmaya başladı. Çünkü bu harika oyun alanını sevdi. Buradaki yaratıcılık ve deneyim en önemli şey haline geldi. Sağ kalabilme mücadelesi, kıskançlık ve mülkiyet duygusu gibi sınırlı düşünceleri deneyimlemeye başladılar. Giderek düşünce gücünü yitiren insanın bedeni de teklemeye başladı. Bedenin teklemesi mantık yürütme yeteneğini azalttı. Mantık yürütme azaldıkça bedeni korku kapladı. Korku insan düşüncesindeki bir bakış açısı haline gelince beden ıstırap çekmeye başladı. Hastalık ve ölüm gelip kapıya dayandı ve sağ kalabilme mücadelesi nesilden nesile bir içgüdü olarak aktarıldı. Çünkü insanın düşündüğü her şey genetik yapısına kod olarak kaydoluyor.
Sonunda tanrılar bedene hapsoldular. Bedenin öldüğünü görünce boşluğa düştüler. Tanrı artık sınırsız düşünce katına dönemiyordu. Artık düşünce sürecinde sınırlama eğilimlerinin çarpıtılmışlığı yer alıyordu. Bu çarpıtmayı silebilmek için defalarca dünyaya geldiler ama kendilerini daha büyük sınırlamaların içine soktular. Böylece uygulama alanındaki tekrar doğuş döngüsü başlamış oldu. Tanrılar kökenlerini ve yüceliklerini unuttular. Sadece sınırlı dünyalar ve sınırlı düşüncelerle yaşayabileceklerine inandılar. Bu da sınırlı cennetlerini yarattı. Çünkü beden ölünce bedensiz varlıklar olarak kolektif bilinçlerinin yarattığı katlarda yaşamlarını sürdürdüler. Tüm gücün ve bilginin içlerinde olduğunu unutan insan tanrılar çevrelerindeki varlıkların egolarından etkilenmeye başladılar. Çok geçmeden bazı kişiler ortaya çıkıp mistik güçleri ve üstün bilgi kaynaklarıyla sadece kendilerinin tanrı anlayışına sahip olduklarını söyleyerek diğerlerine baskın çıkmaya çalıştılar. İnsanların korku dolu bir davar sürüsü haline geldiğini gören kahinler ve din kurucuları güçlerini tehlike ve korkunç son kehanetleriyle artırmaya başladılar. Halk bu kehanetlere kulak asmadığı zaman onları bela ve lanetleme sözcükleriyle korkuttular. İşte insanı yüceliğinden ve tanrılığından daha da uzaklaştıran dinler böyle doğdu. Din çok zekiydi. İnsanlara hükmetmek için kılıç kullanmak zorunda kalmadı. Sadece Tanrı'ya ulaşmanın çok zor olduğunu öğretmekle yetindi. Ruh sonsuz bir bellektir. O tüm yaşamların tüm deneyimlerini hatırlar. İnsana yeterince sık söylenen bir şey ne kadar yanıltıcı olursa olsun eninde sonunda sarsılmaz bir realite haline gelir. Çünkü gerçeği korkakça arayan ve umutsuzca kabul edilmeyi bekleyen insan her masalı dinleyecektir. Eğer insana sürekli Tanrı'dan uzak olduğunu, ruhen kötü ve şeytani olduğunu söylerseniz bu düşünceler onun ruh belleğinde sarsılmaz bir inanç haline gelir ve çok zor değişir. İşte binlerce yıldır dünyanızda olan budur. Kendi yüceliğini bir kenara iten insanoğlu kolektif bilincin bir parçası haline gelmiştir. Bedenlenme bir tuzak anlamına gelmiyordu. Sürekli tekrarlanması da gerekmiyordu. Yaratıcılık arayışında yeni bir serüven, bir oyundu sadece. Fakat kendinizi beden duyularında çabucak yitirdiniz ve bedeniniz tüm kimliğiniz haline geldi. Madde dünyasına öylesine daldınız ki sonunda güvensiz, korku dolu, savunmasız ve ölümlü bir insan haline geldiniz. Ölümü öğrendiniz ama hayatı unuttunuz. Acıyı öğrendiniz ama hazzı unuttunuz. İnsanı öğrendiniz ama Tanrı'yı unuttunuz. Çünkü yüce zekanız seçtiğiniz illüzyonu yaratmanıza izin verdi. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.